Merhabalar herkese. İsmim Nursal. Koçların Mekanında bugün koçluk üzerine güzel bir soru cevap programı düşündük sevgili Münevver Hanım'la birlikte. Ben birkaç küçük soru soracağım. O da bilgi ve becerilerin, tecrübelerini aktaracak sevgiyle. O halde başlayalım isterseniz.
Teşekkür ederim dediğin gibi.
Rica ederim.
Soru cevap programları yapmak istiyoruz. Sen de bir koçsun. Hmm.
Evet, ben de aynı zamanda Türkiye'de de ve I C F yetkinliği olan bir, e, koçluk okulundan mezun oldum ve Türkiye'de de bunu gerçekten layıkıyla yapmaya çalışanlardan birisiyim. Ve bunun için de Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun onayı olan M Y K belgeli bir koç olarak, e, hizmet vermekteyim. Bununla birlikte bazı koçluk teknikleri üzerinde konuşurken Münevver Hanım'la da bunun üzerine bir görüşme yaptık. Hatta işte koç nedir, danışan nedir, müşteri nedir, seans nedir? Bu tanımlar üzerinden gittik. Çünkü bazı etik kurallar bize Türkiye'de sınırlar çizilirken koçluk görüşmesi, seans değil yaptığımız, bizim sadece koçluk görüşmesi yapabiliriz. Bu şekilde bir sınır çizildi. Karşıdaki kişi bizim danışanımız değildir. Danışanlık olayı psikolog ve psikoterapi kavramlarına aittir. O yüzden biz sadece karşıdaki kişiyi müşteri olarak alabiliriz ve koçluk görüşmelerimizde de artık ağzımda alışmış koçluk görüşmesi demeye gerçekten seans diyemiyorum. Seans yerine koçluk görüşmesi, müşteri, danışan yerine de müşteri kavramlarını konuşuyoruz hep görüşmelerimizde de. Bununla ilgili ben de birkaç muhabbetimizde geçince hadi bunu bir soru cevaba dönüştürelim dedim Münevver Hanım. Bununla da ilgili çok güzel bir dosya hazırlamış, sunum hazırlamış. Ben sözü ona bırakıyorum ve koçluk nedir diyorum Münevver Hocam.
Teşekkür ederim. Oraya geçmeden önce gerçekten ben de, e, Türkiye'de I C F akredite eğitimlerimi alırken ama ilk koçluk eğitimlerimi Kanada'da bir üniversite hastanesinde aldığım için Türkiye'deki bu ayrım beni böyle rahatsız ediyordu ama hani nereden de rahatsız ettiğini tam işin içine girmediğim için de bilmiyordum o zaman. Hani çiçeği burnunda bir koçsun, hani tam ne derlerse onu yapalım gibi bir şeyle ama bir taraftan da hep böyle ruhumda müşteri kelimesini kullanmak rahatsızlık veriyordu. Hatta pandemi zamanında Türkiye'deki düzey koçluk okullarına sahip, hatta yurt dışı ayağı olan bir beyefendi, şimdi ismini vermeyeyim ama koçun koçisi olur. Yani o da müşteri denmesine rahatsızdı. Koç diye bir kelime bulmuşlar. Koçi dedirtiyordu o da.
Hı hı.
Ama neden müşteri denmemesi gerektiği hakkında bir açıklama yapmamıştı. Ya da başka birisi de koç, koçun hizmet alanı gibi tanımlıyordu. O da müşteri demiyordu mesela ama o da tekrar müşteri neden denmesi bir türlü açıklamıyordu. Neyse öyle geldi geçti zaman ben umursamadım. Ben kendim işte danışan demeye devam ediyorum ya da seans demeye devam ederken ama senle de dediğin gibi konuşurken de dur dedim ya bu konuda bir biz koç değil miyiz? Bir soru soralım bak. Koçtan hizmet alanına işte müşteri mi denir yoksa danışan mı denir? Buna bir bakalım dedim. Dediğin gibi bir araştırma yaptım. Tabii ki bu konuda da Türkiye'de en yüksek düzeyde hangi dünyaca ünlü kurum var? I C F örnek gösterildiği için ve ben de zaten I C F Toronto üyesi olduğum için oranın bir üyesi olarak da dünyada bu iş nasıl konuşuluyor? Türkiye'deki bu tercüme hatasının bana göre nereden kaynaklandığını da söylemek istiyorum. Tabii programın sonunda hani bu konuda Türkiye'deki koçlardan, mentörlerden anlattıklarım arasında da bir yanılgı, bir yanlışlık varsa da geri bildirim almayı çok isterim. Çünkü biz biliyorsun koçlar olarak geri bildirim alıp kendimizi geliştirmeyi Bilgilerimize yeni şeyler katmayı seviyoruz.
Kesinlikle.
Böyle bir sunum hazırladım. Tabii önce ne diyoruz? I C F'i eğer baz alıyorsak onun ana sayfasından aldığım cümlelerle önce I C F'in kim olduğunu anlatmak lazım bilmeyenler için. Tabii bu mesleğin içinde olanlar I C F'i çok iyi biliyor da hani dıştan izleyenler için I C F nedir diye bir soralım. I C F'in kendi tanımladığı İngilizce tanımını da buraya ekledim. Uluslararası Koçluk Federasyonu I C F, koçlar ve koçluk için önde gelen küresel bir organizasyondur. I C F yüksek standartlar belirleyerek, bağımsız sertifikasyon sağlayarak ve eğitimli koçluk profesyonellerinden oluşan dünya çapında bir ağ kurarak koçluk mesleğini ilerletmeye kendini adamıştır. Tekrar I C F koçluğu nasıl tanımlar dediğimizde de tekrar kendi ana sayfalarından İngilizce tanımıyla Türkçe'ye çevirmiş halinde veriyorum. I C F koçluğu danışanlarla kişisel ve profesyonel potansiyellerini en üst düzeye çıkarmaları için ilham veren, düşündürücü ve yaratıcı bir süreçte ortaklık kurmak olarak tanımlar. Burada client kelimesini e, kırmızıya aldım çünkü client diye geçiyor, customer diye geçmiyor. Birazdan client ile customer ayrımını veriyor olacağım. Yani client'ın karşılığı danışan olarak devam ediyorum. Dediğim gibi iki kelime var. Şimdi client kelimesi ana sayfada dediğim gibi client diye geçiyor ama siz Google'a yazdığınızda client müşteri gibi de tercüme ediliyor. Ama ikinci anlamda ya da diğer anlam olarak danışan olarak da çevriliyor. Ama customer'ın sadece müşteri anlamı var ve müşteri ne demek? İşte kelime anlamı olarak bir mal veya hizmeti bir bedel ödeyerek alan kişi veya kuruma müşteri deniyor. Client de başka birinin profesyonel tavsiyesini veya hizmetini kullanan kişiye danışan deniyor. Ben burada sormuştum customer ile client arasında ne gibi bir fark var? Yani Türkiye'de daha çok customer gibi kullanılıyor bu kelime demiştim. Buradaki Toronto'daki A C C bir bayan bana şey dedi. Münevver dedi, Walmart var biliyorsun. Bizim Walmart burada büyük, ne diyeyim, yiyecek, kıyafet, böyle satı her şeyin olduğu bir dükkan zinciri mi diyelim. Türkiye'de mesela onun karşılığı ne olabilir Nursalcığım?
Süpermarket gibi bir şey. Süpermarket gibi bir şey mi? Yani bir alışveriş merkezi gibi sadece kıyafet ve yiyecek üzerine ise o tarz bir şey.
Aynen. Mesela ne var? Yani ama büyük bir mağaza, dünyanın her yerinde olan bir şey. Mesela orada dedi girdiğinde görürsün, sol tarafta dedi customer service yazar dedi. Yani o nedir? Müşteri hizmetleridir dedi. Ama client service yazmaz dedi. Çünkü orası bir mal hizmeti sunar ve bedel ödeyerek siz onu alırsınız. Ama client dedi mesela işte avukatın da client olur dedi, muhasebecinin de client olur, mimarın client olur, koçun client olur ve hatta psikoloğun da client olur dedi. Yani danışanı olur demek istiyoruz. Yani neymiş? Avukatın da, muhasebecinin de, mimarın da artı psikoloğun da danışanı olur.
Ama eğer dedi psikolog sosyal eğitiminin yanında tıp eğitimi de almışsa o zaman o kişinin danışanı olmaz, hastası olur dedi. Yani o reçete yazabilir olduğu için o kişi artık bir doktordur ve o doktorun hastası olur. Onun da danışanı olmaz dedi. Böyle bir ayrım var sadece. Ama onun dışında hiçbir psikolog işte sadece client'ı ben kullanırım demez. Yani gidip de bir mimara hayır sen client diyemezsin, sen customer diyeceksin diye bir şey <laughs> demez Kanada'da dedi. Ve dünyada da böyle bir şey yok yani. O yüzden hani bu tercüme hatasını umarım I C F Türkiye sayfası ya da diğer işte Türkiye'de koçluğu mesleğini belgelendirmek üzere elinde tutan insanlar da bu konuda biraz daha detaylı bakıp araştırma yapmalarını diliyorum. Dediğim gibi eğer söylediklerimde de bir yanlış anlaşılma varsa lütfen bize de bildirsinler. Biz de tekrar kendimize bir check yaparız bu konuda. Deyip bu konuyu, senin kafanda nasıl bu görüntü?
Ben de gerçekten de hani ilk başlarda, e, buradaki bir I C F okulundan koçluk aldığımda da yaklaşık üç aylık bir eğitimden geçtik. Hani koç olmak, daha sonra işte koçluk görüşmeleri yapmak, bizi bir odalara alırlardı. İşte burada başımızda bir gözetmen olurdu. Seans akışı nasıl gidiyor, koçluk görüşmesi akışı nasıl gidiyor? Bunun üzerine geri bildirimler verirlerdi ve orada da hani bazıları işte seans derdi, az önce söylediğim gibi. Bazıları buna koçluk görüşmesi derdi. Ama hani resmi olarak kayıtlarda, e, şu anda Türkiye'de en yetkili kurum I C F'den sonra yani Türkiye'nin kabul ettiği Mesleki Yeterlilik Kurumu var. Çünkü senin de söylediğin gibi I C F menşei yurt dışı olduğu için Türkiye'de hani ne kadar, e, okulları olsa da geçerli olan kurum M Y K standartları olduğu için, Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun koçluk standartları olduğu için şu andaki Türkiye'deki tanımı bunun koçluk görüşmesi, seans yerine müşteri olarak, danışan yerine de müşteri kullanmamızı tavsiye ediyorlar. Bunu bu şekilde belirtiyorlar. Hatta kitapçıklarında da bu tarz bilgiler yazılı. O yüzden biz bunu böyle öğrendik. Hani nasıl derlerse tamam, e, doğrusu buysa budur, Türkiye'deki kabul şekli budur deyip bu şekilde yola çıktık ve benim de gerçekten ağzım o kadar çok alıştı ki artık her yaptığım görüşmeye, koçluk görüşmesinde bunu, bunu şu adımları izledim. Müşteriye eylem adımlarını arttırırken işte şunları şunları sordum gibi böyle güçlü sorularla, güçlü gözlemlerle. Hatta en sonunda şöyle diyorum, işte onu da öğrendik. E, izninle bu görüşmeyi sonlandırırken eklemek istemediğim başka bir şey yoksa bu koçluk görüşmesini sonlandırıyorum deyip izin de alarak, e, müşteriden bir sonraki koçluk görüşmemizde, bir sonraki seansımızın yerine bir sonraki koçluk görüşmemizde neler paylaşmak istersin, var mı kafanda bir şey diye de en son seansımız bittikten sonra, yani koçluk görüşmemiz bittikten sonra bunları da not alıyoruz ve kişinin haftaya geleceği tarih ve saat netleştiriliyor tekrardan. Ne konu üzerine konuşacağı netleştiriliyor gibi, hani bize artık bu böyle bir kalıplaştı ve ben artık ağzım seans ve danışan yerine koçluk görüşmesi dediğim gibi ve bir diğer taraftan da müşterinin istediği talepler doğrultusunda koçluk görüşmesinin akışı gerçekleştiriliyor. Aynı I C F'in belirlediği standartlara göre kırk beş elli dakikalık bir görüşmeyle bu görüşmeyi sonlandırıyoruz normal şartlar altında diyebilirim sevgili Münevver Hocam.
Teşekkür ederim.
Bu arada birçok arkadaşım da müşteri deme konusunda ya da işte seans kelimesini kullanmama konusunda çok zorlandıklarını biliyorum ama I C F akreditasyonlarını alırken de özellikle bir kayıt oluşturuyoruz, veriyoruz ya, orada dinleniyor mentörler tarafından.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Orada da müşteri kelimesinin kullanılması ve seans değil, dediğim gibi koçluk ilişkisi kelimelerinin kullanılmasının altı özellikle çiziliyor.
Evet.
Yoksa direkt kabul edilmeyeceği gibi söylenen ve keskin çizgiler oluşturulduğu için aslında bu videoya da I C F Global'i eklemek istiyorum.
Evet.
Hani onlar da bir incelesinler, baksınlar. Eğer koçların üzerine böyle gereksiz bir baskı oluşturuluyorsa tekrar bir gözden geçirsinler diye düşünüyorum. Dediğim gibi ama sen neyi söylemekten mutluysan tabii ki onu söyleyebilirsin ama bunun bu kadar hani baskı oluşturacak şekilde uygulanmaya çalışmasını, e, çok doğru bulmuyorum açıkçası.
Evet. Türkiye'de, e, bir sınav yapılıyor. E, ben hatta sınava girenlerden biriyim ve bu sınav sonucunda bize bir belge veriliyor. M Y K'nın belirlediği bir koçluk kimliği ve belge sahibi oluyorsun ve buna göre etik kurallara uyarak beş yıl geçerli bu arada bu sınav aldığım belgede. beş yıl boyunca sen artık, e, M Y K tarafından tanınan Türkiye'de gerçekten yetkin bir koç olarak hizmetlerini yapabiliyorsun. Bu da çok güzel bir süreç gerçekten de. Buradan konuda hizmet almak isteyenler varsa da sevgiyle destek olmaya, e, yardımcı olmaya elimden geldiğince niyet ederim. Bununla birlikte şunu da söylemek isterim. Gerçekten bu koçluk görüşmelerinde insanlar artık sadece sınav odaklı düşündükleri için M Y K etik kuralları ne önemsiyor, Türkiye'de ne geçiyor, onun üzerine konuşalım. O zaman biz de dilimizi değiştirelim. Seans yerine artık koçluk görüşmesi, danışan yerine de müşteri kelimesini kanıksamış vaziyetteler. Yani bazıları bilmiyorum rahatsız oluyor mudur, olmuyor mudur, bunun hakkında burada hani yorum yapmam ne kadar doğru onu bilemem ama e, benim ağzım alıştı. Dediğim gibi sen ilk söylediğinde de bana şey geliyor. Aa, hakikaten bir ara böyle diyorduk, şimdi artık bu şekilde söylüyoruz deyip ben de böyle ağız alışanlardanım. Ama hani bunu bir baskı, bir dayatma olarak yapmadılar. Sadece Türkiye'de istenen belge şartları, standartlar bu. Sınava girecek adaylar, işte koç adayları bu şekilde söylesin. Sınavda bunlar yapılıyor ve bize bir on beş yirmi dakikalık bir koçluk görüşmesiyle karşıda işte yetkin kişiler, kişiler oluyor. Bunlardan psikologlar da var aralarında, sınav gözetmeni olarak seni izleyen bir koç olarak nasıl bir yolu izliyorsun, yetkinliklere sahip misin ki bu yetkinliklerin birçoğu da on sekiz tane yaklaşık kritik adımlar var koçluk görüşmesinde. Bu kritik adımları ne kadar uygulayıp uygulayamadığına bakıyorlar ve bunlardan bir bile eksik olsa sınavınızda istediğiniz kadar, yani o koçluk görüşmesinde istediğiniz kadar başarılı bir akış gerçekleştirin ama bir adım eksik olduğunda o sınavdan sizi bırakıyorlar ve tekrar ikinciye girmenizi istiyorlar. Hani o kadar keskin belli adımlar ki bu adımlar da I C F'in sayfasından alınan adımlar. Aslında I C F'e karşı değil, I C F'le beraber ilerleyiş var. Bu da çok güzel. Sadece bazı konularda dediğin gibi, senin de altını çizdiğin gibi kelimeler bu şekilde söylenmesi isteniyor. E buna da artık bir takım kişiler kanıksadı. Bunlardan da biri benim kanıksayanlar. Ama tabii ki bunun ayrımını yapan, işte niye böyle deniyor diyenler için de güzel bir açıklama oldu diye düşünüyorum Münevver Hocam. Ne dersin?
Vallahi dediğim gibi ben de I C F'de ünvanlanma süreci geçirmiş bir insan olarak Türkiye'deki o keskin sınırları bildiğim için İngilizce sınavlara girmeyi tercih etmiş ve işte I C F Toronto üyesi olmuştum.
Hı hı.
Orada tanıştığım bu A C C bayan bana bu ayrımı anlatınca sonra da neden dedi, hani böyle harada gürede bir hazırlık içindesin, kendini zorluyorsun.
Hı hı.
I C F Amerika menşeli bir firma ve hani Kanada'da sen, hani senin planın ne? Bir şirkette mi bu ünvan senin işine yarayacak dediğinde, yo ben bir akademi açmak istiyorum, resmileşmek istiyorum dedim.
Hı hı.
O da dedi ki yani sadece I C F ünvanlanmasıyla yapmana gerek yok, bunu işte portfolyo hazırlayabilirsin. İşte bir baktı portfolyomda, e, sen zaten çok uygunsun, bence direkt başvur dedi. Teşekkür ediyorum. Bu senenin başında da zaten onun vesilesiyle Mind Calibration Akademi Kanada'da resmi bir şekilde kurduk ve eğitimler ve koçluk hizmeti vermeye devam ediyoruz. O yüzden hani kendimde de iki arada bir derede kaldığım için hani Türkiye'deki koçlarla da çok iletişimdeyim. Onların da böyle bir yarası olduğunu biliyorum. Öyle, özellikle Avrupa'dan, Türkiye'de eğitim almış koçlar da yani müşteri mi diyeceğiz bilmiyorum, değişik geliyor insanlara ama mesela bunu söylediğinde de şöyle algılanıyor. Yani ne demek sen parasız yapmıyorsun? Tabii ki müşteri, para alıyorsun. Tamam ama yani ben client dediğimde, yani danışan dediğimde de para alıyorum. Hayrına iş yapmıyorum. Ya da bir mimar danışan olduğunda, client olduğunda hayrına iş yapmıyor. O da para alıyor. Yani sadece müşteri dediğinizde para alıyorsunuz anlamına gelmiyor.
Hı hı. İşte buna da şöyle diyorlar, koçluk hizmeti bedeli diye lanse ediliyor. O bedel müşteriyle koç arasında belirlenen bir bedel üzerinden ilerliyor. Buna da bu şekilde bakılıyor. Yani yine de bak ağzım o kadar alışmış ki gerçekten spontane artık müşteriyle koç arasında diyorum, danışan ve koç arasında diyemiyorum.
Ha işte ben de bunu diyorum. Yani eğer ağzın neye yatkınsa onu söylemek ama onun dışında gerçekten hani farzları kaçırıp sünnetlerle uğraşmaya benzemesin bu iş.
<chuckles> Evet, evet.
<laughs>
<chuckles> Çok doğru.
Zorlanmaya çalışıyorum. Bir, bir zamanda bayan mı diyecektik, bay mı diyecektik gibi şeyler oluyor ya. Yani öyle şeylere düşmeden gerçekten içtenlikle ne söylememiz gerektiğini.
<chuckles> Evet, samimiyetle.
Yani ben sana bayan da desem, sen benim sana ne kadar saygı duyduğumu, aşağı çekmediğimi bilen olarak onu umursamazsın gibi ya da müşteri ya da danışan diyorsan da bunun böyle bir ayrımı yok.
Tabii ki.
Dediğim gibi bence Türkiye'de bir mit oluşmuş. Psikologların da böyle bir derdi olduğunu düşünmüyorum. Yani hangi psikolog kimin peşine düşmüş, yakasına yapışmış, hayır danışan demeyeceksin gibi bir olgun içine girmiş.
Hı hı. Yok.
Bilmiyorum, zannetmiyorum da öyle bir şey. O yüzden bu miti kendimce biraz aydınlatmak istedim. Diğer şeye geçelim bu arada.
<unintelligible>
Seans dediğin konu. Tekrar bu soru I C F'in kendi sayfasında var. What is a coaching session diye geçiyor. Yani koçluk seansı nedir?
Hı hı.
İngilizce açıklamasında tekrar aynı kendi sayfalarından aldım. Türkçesinde de diyor ki koçluk seansı bir koç ve bir danışan arasındaki birebir koçluk toplantısıdır. Yani o koçluk toplantısına seans denir. Koçluk görüşmesine seans denir gibi.
Hı hı.
Tekrar şurada İngilizcesini aldım. Koçluk seansı etkili bir şekilde nasıl gerçekleştirilir? I C F'in kendi sayfasındaki sorusu. Oranın cevabını veriyorum.
Hı.
Toplantının amacı danışanınızın hedeflerine yaklaşmasına yardımcı olmaktır. Bir koç olarak sorular soracak, varsayımlara meydan okuyacak, destek ve hesap verebilirlik sağlayacaksınız diye de cevaplıyor. Yani ana sayfada da tekrar session diye geçiyor.
Yani aslında
Şurada da gösteriyor. Burada da session diye geçiyor. Session da seans olarak Türkçe'ye çevriliyor.
Yani aslında bize güçlü soruların sorulacağını ve kendi yargılarımızdan, kendi varsayımlarımızdan uzakta, güçlü gözlemlerle gelen kişinin ne istediği ve nasıl bir yolda dönüşmek istediğiyle ilgili küçük ipuçları da vermiş. Ben buradan bunu da çıkardım kendimce. Doğru mu anladım diye sana da sorayım. Güçlü soruların ne kadar kıymetli olduğunu da buradan da görmüş oluyoruz. Bu da bir güçlü soruyla başladı. Seans mıdır, e, e, akışta mıdır, görüşme midir, koçluk akışı mıdır diye başladık ve bu yola çıktık. Güzel de ilerliyor diye düşünüyorum nacizane.
Evet. Burada da mesela bak coach ve client diye geçiyor kelimeler.
Evet.
Client diye geçiyor, yani customer diye geçmiyor. Onun da tekrar altını çizeyim buradaki bu sayfada da.
Tabii.
Bir sonraki sayfada da yeni eklenen I C F'in temel değerleri var. Core values dediğimiz temel değerleri var.
Hı hı.
Onu eklemek istedim çünkü ben I C F'in etik kurallarını çok benimsiyorum. Ne kadar da olsa Kanada bazlı bir koçluk okuluna sahip olsam da onların o değerlerinden çok etkileniyorum ve bu yeni eklenen değer de sorumluluk. Özellikle de bu sorumluluk bilinciyle ben böyle bir program yapmak istedim bugün. Teşekkür ediyorum, dediğim gibi sen de katıldın bana. Neymiş bu yeni eklenen temel değer? Sorumluluk, saygı, dürüstlük, yetkinlik ve mükemmelliği kapsayan bir koçluk zihniyetine ve profesyonel kaliteye bağlıyız. O yüzden hani dünya standartlarında kaliteli bir koç olmak istiyorsak saygı, dürüst, yetkinlik sahibi, mükemmel koçlar olmaya hizmet etmek istiyoruz, değil mi?
Tabii ki. Bütüne katkı sağlamak, kendimize de geliştirmek aynı süreçte.
Aynen. Derdimiz o. O yüzden hani işte müşteri dedin, müşteri deyince gerçekten dünya standartlarında oldun. Yok danışan deyince hayır psikologların alanına girdin gibi bir algının kalkması için özellikle hani böyle bir şey yapıyorum ama onun dışında herkes ne söylemek istiyorsa zaten onu söylesin.
Tabii.
<laughs>
Tabii ki, tabii ki.
Bir de şey vardır biliyorsun, işte koç kimdir, koç kimdir diye hep sorulur. Ama asıl I C F'in altını çizdiği bu kısım var. Ben onu da bugün programı bitirmeden paylaşmak istedim. Asıl koça gelen danışan kimdir? Bunu bilmek lazım.
Evet.
Koçtan çok. Çünkü insanlar koçluğu işte psikologlukla ya da ne diyeyim başka başka şeylerle de karıştırdığı için. Burada İngilizce cevabı var.
Hı hı.
Altına da Türkçesini tekrar yazdım. Yani neymiş? İdeal bir koçluk danışanı kimdir? Yani siz bu sınırlar içindeyseniz lütfen bir koçluk hizmeti alın. Bunun cevabını veriyor tekrar I C F'in kendi sayfası.
Tabii. Hı.
Bir kişiyi koçluk için gerçekten ideal bir aday yapan şey aşağıdaki beş şeyle tamamen ilgilidir diyor. Neymiş bu beş şey? Değişmek için arzu ve kişisel iradeye sahip olmak. Yani siz değişmek için bir arzu duyuyorsunuz ve kişisel iradenize sahipsiniz. İkincisi açık fikirlisiniz.
Hı hı.
Üçüncüsü meraklısınız. Açık fikirli ve meraklı bir şekilde ortaya çıkmak istiyorsunuz. Ve değişim istemek için mofanızı, yani motivasyon faktörünüzü bulmak istiyorsunuz. Bu da çok kıymetli. Yani Ben değişim istiyorum ama benim mofam ne?
Kesinlikle.
Motivasyon faktörüm ne? Daha sonra da dürüst ve açık olmak için koça yeterince güvenmeniz. Bu da çok kıymetli. Çünkü ne kadar dürüst ve açık olursanız, yani demek ki koçunuza ne kadar çok güvenirseniz o kadar dürüst ve açık oluyorsunuz.
Evet.
O zaman daha hızlı çözümler üretebiliyorsunuz kendi hayatınızda. Adımlarınızı daha sağlam atabiliyorsunuz diye geldi bu cevap bana.
Hı hı.
Sana nasıl geldi?
Çok güzel. Şöyle bir katkı yapabilirsem ben de sevinirim. Dedin ya hani müşteri kimdir diye, gelen kişi kimdir, danışan kimdir diye. O kadar kıymetli ki. Şimdi bizler gelen herkese gel kim olursan gel deme gibi bir yetkinliğimiz yok. Elbette arzu eden, görüşmek isteyen herkese kapımız açık ama bunun için yine I C F'in etik kurallarından bazı şartlar var. Ve hatta bunlar da koçluk görüşmemizin yaptığımızda biliyorsun sözleşmelerle bunlar müşteri ya da danışanlara iletiliyor ve orada bir en az dört seans yapacağına dair bir taahhüt yapıyorsun. Yalnız bu taahhütte de açık açık maddeler yazıyor. İşte herhangi bir ilaç kullanıyor musun psikolojik ya da psikoterapik anlamda, başka bir işte hatta gittiği eğer bir aldığı bir hizmet varsa psikolojik anlamda bundan koçluk görüşmesi alacağından gittiğin psikoloğun ya da psikoterapinin hani haberi var mı sana bunu uygulayan kişinin, onaylıyor mu koçluk görüşmesi almanı? Eğer onaylıyorsa bana bunu bir yazıyla iletebilir misin? Çünkü sözlü olarak yapılan hiçbir şey koç kabul edemez. Böyle bir yetkinliğimiz yok ve karşı taraftan gelen bir yazılı ifadeyle evet bu kişi aynı zamanda benimle çalışıyor ve bir koç tarafından da hizmet alabilir gibi bir yazıyla da çalışıyor bazı koçlar. Ben böyle bir deneyim yaşamadım ama yaşayan çok da tanıdığım koç arkadaşlarım oldu ve gerçekten de bunu sözleşmelerine ekliyorlar, ek maddedir diye. Ve bu görüşmede birebir o kişinin aynı zamanda psikolojik ilerleyişle ilgili de bilgi sahibi oluyor koç. Ve burada gerçekten hani kimse kimsenin işte ekmeğini ya da işine göz dikmiş, işte ben her şeyi hallederim, gelen kişi bana gelsin gibi bir anlayış zaten söz konusu, etik değerlere uyan bir davranış değil. Bununla birlikte zaten bizler de hani koçlar da psikologlar ve psikoterapistler ne öneriyorsa o doğrultuda bir koçluk hizmeti vermeyi planlıyoruz. E, bu yüzden de bunu da eklemek istedim. Çünkü hani bazen karıştırılıyor. İşte kişi aynı zamanda psikolojik destek alıyor. Bu, e, koçluk seansına gelir ya da gelemez diye net bir ayrım yok. Bunu da diğer dediğimiz gibi yasal şartlarla ve, e, sözleşmelerle ve getirilen belgelerle bunu da aynı şekilde koçluk görüşmemizin metinlerine ekleyerek kişiyle bir işbirliği içerisinde oluyoruz. Yani her sorunu biz çözeceğiz ya da hiçbir sorunu biz çözemeyiz diye bir, e, keskin sınırları yok. Bunu da söylemek istedim naçizane.
Çok güzel bir eklenti yaptım. Bir de şöyle bir şey var zaten. Dünyadaki birçok globalde ağ oluşturmuş koçluk okullarına bakarsanız I C F artı diğerleri de var, şimdi saymayayım ama onların zaten çıkış noktaları ya da kurucularına baktığınızda psikologlardır.
Hı hı. Hı hı.
Ve onlardan biriyle ben tanışma şerefine erişmiştim. Şöyle demişti, mesela koçluk psikolojiye destek oluyor gibi görünse de aslında koçluk psikologlara el vermiştir. Yani psikoloğun gidebileceği kadar bir nokta vardır ama ondan sonrasını aslında koçlukla ilerlenir deyip insanlar koçluk okulları kurmuşlar.
Hı hı.
Koçluk böyle çıkmış zaten. Tamam, altyapısında tabii ki psikologlar var.
Tabii.
Dediğim gibi kurucu ortaklarına bakarsanız merakınız gelişirse lütfen araştırın o okulların kim kurmuş, kimmiş o insanlar, psikologlarmış ve koçluk okulları kurmuşlar ve onlar tanımlarken zaten client diye tanımlamış, seans diye tanımlamış.
Tabii. Tabii.
Yani o yüzden hani buralara çok takılmadan gerçekten etik nedir, ahlak nedir, İşte senin danışanın kimdir ya da sen müşteri diyorsan o kimdir?
Hı hı.
O yaptığın süreyi ister seansta ister koçluk görüşmesi de nasıl geçiriyorsun proaktif bir şekilde? Kıymetli olan odur zaten.
Hı hı. Kişiye ne kadar katkı sağlayabiliyoruz, ne kadar yol arkadaşlığı yapabiliyoruz. Ben bir de bu açıdan düşünüyorum ki ben hep bir kıymetli bir hocam var. İsmini vermeyeyim ama çok güzel bir şey söylemişti. Bizler kişilere yol arkadaşlığı yapıyoruz. Koçluğu baktığınızda hani kabaca tabiriyle böyle diyebilirsiniz. Bir diğer eski tabiriyle mihmandarlık yapıyoruz o kişiye. Ona akıl veremeyiz, yol gösteremeyiz. O kendi doğrularıyla, kendi çıktılarıyla ilerler. Biz onlara sadece yol arkadaşlığı yaparız. Özetle koçluk budur demişti. İlk aldığım eğitimlerden birisidir kendisinin eğitimi de.
Hı hı.
Gerçekten o kadar etkilendim ki hani bazen bazı kavramlar oldukça karışıyor, bazı kavramlara bazı, e, kuruluşlar sahipleniyor vesaire. Hani bunlara da saygı duyuyorum. Gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Yapabildiğimiz ölçüde, verebildiğimiz ölçüde aldığımız eğitimlerle bir kişiye ne kadar katkı sağlayabiliyorsak bence gerçekten koçluk olarak, e, görevimizi layığıyla yapabiliyoruz demektir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Bugün bana, e, yardımcı olduğun için, katkı sağladığın için, yanımda olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Alan açtığın için sen de güçlü sorularla katkı sağladığın için, güçlü sorudan çıkan güçlü cevaplarla yol gösterdiğin için ben de senin yol arkadaşlığına teşekkür ederim sevgili Münevver Hocam.
Evet.
E, bu sıfatı da gerçekten layığıyla söylüyorum. E, hocamsın Münevver Hocam. Gerçekten severek söylüyorum yani.
Ateşimiz oluyor. Geri bildirimler çok kıymetli yolumuzda ilerleyebilmek için.
Evet.
O yüzden tekrar meslektaşlarımızdan, bu programı izleyenlerden eğer bir yanlışınız var derlerse ya da durun şurayı daha da geliştirmeniz gerekiyor derlerse lütfen videonun altına mesajlarda görmek isteriz. Dediğim gibi bugün
Katkı almak isteriz biz de. Sevgiyle geri bildirim katkılarınızı bekliyoruz.
Evet, görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kal Münevver Hocam.